Evet sevgili seyirciler, bölgede yaşanan olayları değerlendirmeye devam edelim. Şimdi yine konuma döneceğim. Kamu yönetimi uzmanı Kaan Kürşat Gönül bizimle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Gönül.
Merhabalar Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, 10. gündeyiz ve hakikaten Gazze'de bir insanlık dramına tanıklık ediyoruz. Çünkü hem insani yardım yok, hem elektrik yok, hem su yok. Siviller öldürülüyor, sivillere ciddi bir bombalama var. Diğer taraftan kara harekatı başladı, başlayacak tartışmaları var. Çünkü yığınaklar yapılmış durumda. Her an başlama ihtimali var. Refah sınır kapısı açıldı, açılmadı tartışması var. 600 bine yakın kişi güneye doğru hareket etti ama tabii 2 milyon civarında insanın varlığından bahsediyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz geldiğimiz noktayı?
Tabii ki bugün gerçekten Filistin'in yaşamış olduğu dramatik anların hala devam ettiğine şahitlik ediyoruz. Üzülerek 10 gün olmasına rağmen ve küresel çapta siyasetin etkin aktörü olduğunu söyleyen ülkelerin ve statü sahiplerinin oradaki mezalimi durduracak herhangi bir irade beyan etmediğine de bir insan olarak yine üzülerek şahitlik ediyoruz. Tabii bu orada oluşturulan çatışma ve kaos ortamının diğer bölgesel dinamikleri de harekete geçilebilecek bir kabiliyette olduğunu da maalesef söylemem gerekiyor. Dolayısıyla bu bölgesel dinamikler eğer harekete geçecek olursa içinde belki Türkiye'nin de bulunduğu çevre ülkelerin tamamını etkileyecek ve günün sonunda dünya siyasetini kökünden etkileyecek bazı sonuçları da beraberinde getireceğini öngörüyorum.
Gidişata baktığınız zaman böyle bir şeyi yakın görüyor musunuz? Çünkü Hizbullah'la, Lübnan'la da çatışmalar yaşanıyor İsrail arasında ve İsrail o sınırdaki kendi yerleşim yerlerindeki 28 köyü de boşalttı.
Evet. Evet.
Böyle bir risk de var, değil mi?
Böyle bir risk var. Bu riski kuvvetli hale getiren esasların başında da, sebeplerin başında da aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le olan rekabetinde jeoekonomik önemi hasebiyle İran'ın da hedeflerin birisi olması göz önünde tutulmalı. Dolayısıyla Hizbullah'ın son 2-3 günden bu yana fiili olarak da bu çatışmaların bir tarafı olmaya başlaması, buna dair emareler önümüzdeki süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahalesini meşru kılacak bir İran müdahalesinin de ortaya çıkabileceğini gösteriyor.
Öyle bir şey olursa korkunç bir tabloyla karşı karşıya kalır dünya.
Hakeza evet yani bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan başta olmak üzere, İran kuzeyi başta olmak üzere Suriye'nin muhtelif yerlerindeki üslerinin sadece Türkiye'ye yönelik bir tehdit oluşturduğu algısıyla hareket etmek eksik olacaktır. Oradaki İran'ın varlığını, İran'a yönelik de aslında bir kuşatma çabası içerisinde olduklarını, bu aynı zamanda Doğu Akdeniz'deki uçak gemileriyle birlikte Amerika'nın varlığını daha da perçinlemesi de buna işaret ediyor. Elbette Türkiye için güvenlik uzmanlarının, devlet bürokrasisinin bu konuyla ilgili almış olduğu önlemler var. Ama unutmayın ki Akdeniz'den kalkan bir uçak aşağı yukarı 5000 kilometre ötede bir hedefle ilgili çalışma yapabiliyor. Dolayısıyla İran bu şeyin içindedir, kadrajın içindedir ve İran'ın buradaki savaşa çekilme olasılığı beni oldukça bölge adına tedirgin eden unsurların başında geliyor. Kaldı ki Suriye'de, Halep'te İsrail bombardımanının yapılması ve havalimanının mütemadiyen bombalanarak kullanılmaz hale getirilmesi de buradan İran'a karşı bir mesaj olduğunu, bir önlem olduğunu daha doğrusu söylemek yanlış olmayacaktır. Ama son günlerde özellikle bu çatışmaların başladığı andan itibaren Türk dış politikasının takınmış olduğu tavır yine de bu bölge için, yine de sadece Türkiye için değil, dikkatinizi çekiyorum, Irak için, İran için ve sadece Filistin için değil, Lübnan için, Ürdün için belki de. Bakın bu savaş çok geniş mecralara yayılabilecektir. Mısır için Türkiye'nin takınmış olduğu Türk dış politikası bir umut olmaya devam ediyor. Yani burada itidalli davranmaya davet eden bir Türkiye'den bahsediyoruz. Realist dokunuşlarla bu krizi çözmeye çalışan bir Türkiye'den bahsediyoruz ve adeta mekik dokuyan bir diplomasi hareketliliğinden bahsediyoruz. Bu noktada Türkiye hala bölgede umut olmaya devam ediyor. Umuyorum her şeyden önce gerçekten Filistin'deki masum canların, küçücük çocukların dili, dini, ırkı ne olursa olsun o küçücük canların biz görmüyoruz ama o akıttıkları gözyaşları, kuruyan göz pınarlarından akıttıkları o göz Türk dış politikasının başarıya ulaşması için bir vesile olacaktır. Yoksa korkuyorum ki çok daha büyük hadiseler ve gebedir bölge.
Evet, şimdi ilk günden itibaren elbette sizin de altını çizdiğiniz gibi hem Hakan Fidan'ın hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem İbrahim Kalın'ın yürütmüş olduğu diplomasi trafiğine baktığımız zaman hem bölgedeki tüm aktörlerle hem küresel aktörlerle ilk günden itibaren görüşülüyor ve bir orta yol bulunması için ciddi bir çaba sarf ediliyor. Aslında bu arabuluculuk rolü Türkiye'nin arabuluculuk rolü dünyadaki birçok önemli olayda hep öne çıkıyor. İnşallah bu kez de başarılı bir sonuç olur ve bu kan, gözyaşı daha fazla büyümez, bölgeye yayılmaz ve bir an önce son bulur diye umut ediyoruz.
Evet.
Diğer taraftan Amerika'nın elbette ki İsrail'e koşulsuz şartsız vermiş olduğu destek zaten aşikar.
Evet.
Amerika ile birlikte batıdaki tüm ülkelerin de buna keza öyle, ancak şimdi Biden'ın dün yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman da İsrail'in Gazze'yi işgali ne sıcak bakmadığını belirten açıklamaları var. Bunun bir hata olacağını söyleyen açıklamaları var ve bölgede iki devletli bir çözümü hep söylüyor Biden.
Evet.
Ama tabii fiiliyatta böyle bir adım hiçbir zaman atmıyor. Bu açıklamalar son biraz daha yumuşayan tonda açıklamalar duyuyoruz Amerika'dan son günlerde. Olayın gidişatını değiştirir mi yoksa kara harekatıyla bölgeye sıçrama riski daha da mı güçlenir? Siz ne öngörüyorsunuz?
Bakın askeri uzmanlar, güvenlik uzmanları bu konuyla ilgili çok daha kesin cevaplar verebilecektir. Ama benim bir literatür taramasından sonra söyleyebileceğim şey şudur. Orada 2,5 milyon insanın yaşadığı ve çok dar bir alandan bahsediliyor. Gazze'den bahsediyorum. Ancak sadece bu alanda bulunmuyor Hamas. Hamas, Filistin'in değişik bölgelerinde ve İsrail'in işgal ettiği değişik yerlerde hücre yapılanmalarıyla varlıklarını devam ettiriyor. İsrail için bir tehdit olmaya devam ediyor. Dolayısıyla geçenlerde yine bir güvenlik uzmanımızla yapmış olduğumuz bir sohbet esnasında İsrail'in bir meskun mahal operasyonuna girmesi, kara harekatı başlaması, hele hele böylesine ağır bir bombardımandan sonra yıkılmış, harabeye dönmüş bir bölgede böyle bir çatışma ortamının içerisine askerini sokmasını bir intihar olarak değerlendirdi. Elbette bunu İsrail güvenlik uzmanları da görüyordur. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte Biden'ın yapmış olduğu açıklamalarda da bence aslında bunun şifreleri var. Bunun bir hata olacağına dair o söylem buna işaret ediyor. Ancak bu İsrail'in fosfor bombalarıyla oradaki masum insanları katletmesinin önüne geçmiyor. Burada sergilenmesi gereken irade esasen oradaki masum insanların. Evet tamam, iki silahlı örgütten bahsediyoruz. Eğer İsrail'in maksadı gerçekten kendisini tehdit ettiğini düşündüğü Hamas'a yönelik bir operasyonsa, bu inşaatların içerisinden, molozların altından çıkan, yüzleri yanan fosfor bombalarıyla ve diğer uluslararası mahkemelerce de savaş suçu olduğu ortaya çıkan silahlarla öldürülen çocukları nereye koyacağız? Bunlara nasıl engel olunacak? Yani bugün kayıtsız ve şartsız bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e karşı göstermiş olduğu, İsrail'in yanında göstermiş olduğu duruş, oradaki işi daha da işin içinden çıkılmaz bir hale sokarken diğer uluslararası aktörlerin adeta sessizliğe bürünmesi, sadece söylemden ibaret bazı cılız tepkilerin meydana gelmesi, işte Avrupa Birliği'nden üst düzey ziyaretlerin gerçekleşmesi, işte ben de Yahudiyim diyerek oraya gelen Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar, yani bu ne uluslararası siyasetle bağdaşlaştırılabilecek bir husus, tepki, duruş, ne de insani hasletleri içinde barındıran bir duruş, bir tepki. Dolayısıyla bugün burada yaşananlar ve yaşanacak olanların birinci dereceden müsebbibi kaos ortamından beslenen, lokal bazda savaş alanları icat ederek buradan siyasi ve ekonomik rant elde eden Amerika Birleşik Devletleri ve gerçekten onun arkasında, bunu bir amiyane tabir olarak söylemiyorum, İsrail'in Amerikan siyasetindeki etkisidir. Bugün Ukrayna'da yaşananlarda, Ukrayna-Rus savaşının bu denli uzamasının, herhangi bir uzlaşma çabasının başarıya ulaşamamasının ve Türkiye'nin arabuluculuğu haricinde hiçbir uluslararası aktörün Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta söz sahibi olmamasının nedeni de budur. Yani Türkiye gerçekten Balkanlardan tutun, Yunanistan'ın Mora Yarımadası dediğimiz bölgesinden tutun, Girit'ten, Kıbrıs'tan ve Güneydoğu Anadolu bölgemizden tutun, sınırlarımızdan tutun, Kafkasya'ya kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerinin arasında kalmış ve tam bir kaos ortamının arasında kalmış bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. Ona da dikkatinizi çekmek isterim. Bunu bazıları gibi bir tehdit olarak görmüyorum sadece. Bunu aslında Türkiye'deki iç siyasetin milli refleksler gösterebilmekteki başarısının da bir sonucu olarak görüyorum. Adeta ateş çemberinin içerisinde bir demokrasi vahası olan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni görebiliyoruz. Son yıllarda, son 5-6 yıl içerisinde bu coğrafyada yaşananlara bir dikkatinizi çekmek isterim. Ve bugün gerçekten bunu bir kamu yönetimci olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin milli refleksleri besleyen ve onları domine eden yapısı olmamış olsaydı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu siyasi gelişmeler karşısında nasıl tepki gösterebileceğini, daha doğrusu tepki göstermekte ne kadar geç kalabileceğine de dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Dolayısıyla burada yine Filistin ve işgalci İsrail arasındaki başta esir takası olmak üzere ve oradaki insani dramın sonlandırılması olmak üzere Türkiye'nin Mısır başta olmak üzere diğer Arap dünyası ülkeleriyle yapmış olduğu mekik diplomasisinin bir neticeye varabilmesini umut ediyorum. Oradaki çocuklar için umut ediyorum, oradaki kadınlar için umut ediyorum. Bugün İsrail açık açık, bakın dün Anadolu Ajansı'nın yayınlamış olduğu belgeleriyle birlikte gerçekten uluslararası mahkemelerde bir gün delil olarak sunulabilecek olan bir fotoğraf albümü vardı. Rast geldiniz mi bilmiyorum. Savaş suçu işleniyor. Savaş suçu işleniyor.
Alenen, alenen tabii.
Alenen. Dolayısıyla burada Türkiye elindeki bütün dinamikleri kullanarak ve binlerce yıllık devlet geleneğinin kendisine bahşetmiş olduğu bütün yetenekleri ortaya koyarak bir çaba sarf ediyor. İnşallah kısa sürede bu çaba bir sonuca ulaşır. Yoksa benim yani tefekkürü hala bitmeyen Arap dünyasının sözde alimlerinden ve kafalarındaki istifhamları hala sonuçlanmayan Arap dünyasının o sözde liderlerinden bir umudum yok. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önümüzdeki süreçte gösterecek olduğu girişimlerin başarıya ulaşmasını canı gönülden umut ediyorum oradaki mazlumlar için.
Hepimizin dileği o yönde. Söylediğiniz de çok önemli. Özellikle Arap ve Müslüman ülkelerin olay karşısındaki tavırları da ayrı bir tartışma konusu olarak aslında bir yerde duruyor.
Maalesef.
Birkaç tanesinin sadece o da dediğim gibi çok düşük tonda çıkan sesleri var. Tabii bu da ilerleyen günlerde göreceğiz nasıl sonuç verecek. Diğer taraftan tabii bir de insani koridor açılmasına ilişkin de bir takım görüşmeler bir yandan devam ediyor. Özellikle yardımların ulaşması için ve oradaki sivillerin Mısır'a ulaşması için. Bu hangi aşamada şu an, çünkü çeşitli spekülasyonlar da var. Açıldı açılacak deniliyor ama her iki taraftan da bunu teyit edecek bir açıklama da gelmiyor. İnsanlar da oraya yığılmış durumda. En azından yardımların ulaşması için bunun bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor aslında.
Evet. Şimdi böyle bu Refah sınır kapısı üzerinden oradaki Gazze'de yaşayan insanların Mısır'a doğru bir göç etmesi için öncelik
Mısır'ın bundan endişesi mi var? Yani çok ciddi bir yığılma değil mi?
var. Yani şimdi 2,5 milyon insandan bahsediyorsunuz. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı 600 bin kişinin kapısına dayandığı bir ülkeden bahsediyorsunuz. Ve Mısır, Türkiye gibi özellikle mülteci konusunda tecrübeleri olan bir ülke değil. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Kaldı ki 2,5 milyonun en az 2 milyonunun geldiğini farz edelim. Afaki konuşuyorum. Lütfen konunun uzmanları affetsinler bu konuda. Ama burada Mısır'ın bu mültecileri kabul edebilmesi için uluslararası bazı garantiler alması gerekiyor. Sanıyorum bu görüşmelerin içerisinde bu uluslararası garantilerin alınmasıyla ilgili de bazı girişimler var.
Hı hı.
Yani ekonomisi berbat halde olan bir Mısır'dan bahsediyoruz. Bakmayın siyasi olarak herhangi bir homurdanma olmamasına. Mısır'da gerçekten ekonomik sıkıntılar baş gösteriyor. Bu 2 milyon mülteciyi ve Mısır'ın şehirleşmesine baktığınız zaman Türkiye gibi bir şehirleşmesi de yoktur. Taşra teşkilatları mülki idare açısından söylüyorum, Türkiye gibi güçlü değildir. Dolayısıyla bunların şehir merkezlerine girmesi ve bunlarla birlikte orada Gazze'de bulunan bazı radikal unsurların da Mısır'a gelmesi Mısır için ayrı bir tedirginlik sebebidir. Dolayısıyla burada sanıyorum Mısır'ın, benim görebildiğim kadarıyla 2-3 gündür Mısır'ın bu konuda Refah sınır bir güvence talebi var.
Güvence talebi var herhalde.
Bu güvence talebi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek gibi gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Avrupa Birliği'nden gelecek gibi de gözükmüyor. Çünkü Mısır demek Kuzey Afrika'ya açılan bir kapı anlamına geliyor. Kuzey Afrika'da Avrupa'nın en çok yasa dışı yollarla mülteci akınına uğradığı bir coğrafya. Dolayısıyla burada Mısır'a verilecek olan garantiler kimler tarafından verilecektir? Ben yine bunu ifade etmek isterim. Muhtemelen Türkiye'nin öncülüğünde kurulacak olan bir mutabakat masasında bu oradaki sığınmacıların Mısır'a sığınmasının önü açılacak. Ve orada bir de şöyle bir problem var. Coğrafi olarak bir çölden bahsediyoruz. Yani o kapının açılması demek oradaki mültecilerin elektriğe kavuşacağı anlamına gelmiyor. Suya kavuşacağı anlamına gelmiyor. Hastaneye kavuşacağı anlamına gelmiyor. Yani ve bugün jeneratörlerle hala faaliyet gösteren ve İsrail'in de Dünya Sağlık Örgütü'nden boşaltılmasını ısrarla talep ettiği hastanelerdeki hastalar bile benzin bitmesinden dolayı, jeneratörlerin çalışamamasından dolayı ve oraların da silahlı bir abluk altında olmasından dolayı İsrail tarafından oradaki hastalar adeta ölüme terk edilmiş vaziyette, daha doğrusu ölüme mahkum edilmiş vaziyette İsrail tarafından. Bu Mısır'a Refah sınır kapısının açılması demek, söylediğim gibi bu insanların asgari düzeyde insani yaşam şartlarına ulaşabileceği anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla çok daha büyük bir insani kriz olabilir.
Sadece çatışmasız bir bölge olması belki de avantaj olacak.
Evet, evet. Yani belki ama bu saldırgan İsrail'i gördüğümüz zaman ve İsrail'in daha öncesinden de işte 6 gün savaşları yaşandı, işte İran'la problemler yaşandı.
Efendime söyleyeyim, diğer Arap ülkeleriyle problemler yaşandı. Siyasi sınırları yok sayan bir azgın bir tavırla orada askeri müdahaleler yaptığına şahitlik ettik. Oraya gitmesi de onların belki can güvenliğini sağlayamayacak ama belki umutlarının tekrar yeşermesi için bir vesile olacaktır. Dolayısıyla burada o Gazze'de yaşayan Müslümanların Gazze'yi boşaltması yerine İsrail'in bu saldırgan tavrının bir an önce son bulması için yapılacak olan uluslararası baskıya her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç var.
Daha çok ihtiyaç var.
Çok daha fazla ihtiyaç var. Yani ben halihazırda Mısır'ın, evet Amerika Birleşik Devletleri'nden bir destek gelmeyebilir. Türkiye her şeyiyle oradaki mazlum insanların mağduriyetinin giderilmesi için yanında olduğunu beyan etti. Ateşin susması için gerekli girişimleri yapmaya hazır olduğunu, arabuluculuğu yapmaya hazır olduğunu ifade etti. Ama dünyanın en zengin ailelerinin bulunmuş olduğu Suudi Arabistan'dan halihazırda bir ses gelmemesi Müslüman dünyasında bir hayal kırıklığı uğratmaz mı Murat Bey?
Kesinlikle, zaten ilk günden beri.
Oradaki o çocukların haykırışlarında neredesiniz ey Müslüman dünyası dediği zaman elbette bu sadece bize verilen bir mesaj değil.
Ama geçmişten beri aslında baktığınız zaman bu Arap ve Müslüman devletlerin bu Filistin davasına sahip çıkmadıkları da hep zaten ortada olan bir şey.
Yani evet.
Çok da şaşırmamak lazım o anlamda ama insanlık adına, evet.
Evet. Yani sahip çıkabilecek kabiliyetlerinden de şüpheliyim.
Şimdi Katar'ın tabii bir çağrısı olmuştu bu anlamda. Bir an önce son bulmazsa gaz akışını engelleyeceğine yönelik.
Evet, evet.
Bunun bir etkisi olur mu?
Katar'ı ayrı tutuyorum. Katar'ı ayrı tutuyorum.
Hı hı. Tabii tabii.
Bakın bu bir irade beyanıdır. Yani Hazreti İbrahim'le karınca kıssasındaki karıncanın iradesini beyan etmesi gibi bir beyandır. Ama bu çok önemli bir mesajdır. Bu çok önemli bir mesajdır. Yani düne kadar yarımada haline getirmeye çalıştıkları, insan yapımı kanalla Arap Yarımadası'ndan ayırmaya çalıştıkları Katar, daha doğrusu Arap dünyasından ayırmaya çalıştıkları o küçücük Katar, elbette etkisi büyüktür. Dünya ekonomisinde bir yeri vardır. O küçücük Katar bir irade beyan ediyor. Ve bugün koskoca o eteklerini sürüye sürüye giden İslam dünyasının sözde liderleri bu iradenin onda birini sergileyemiyorlar. Diyeceksiniz ki bazı gerçeklikler var Kürşat. Bazı anlaşmalar var. Bazı hedefleri vardır bu ülkelerin. Böylesine bir dünyada yanı başınızda yani yukarıdan taş yağsa artık neden yağdığını sorgulayamayacak kadar vahşete şahitlik ederken siz kusura bakmayın hiçbir varil hesabı işte ne derler ona, yeraltı zenginliği hesabı bundan çok daha önemli değildir diye düşünüyorum. Ve şunu da söyleyeyim, yani bu İsrail dediğimiz devlet, Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz devlet eğer güçlüdür, doğru olabilir, güçlü devletlerdir. Kusura bakmayın, yani İslam dünyası,
Güçlü bir devlet ama şimdi Ukrayna Savaşı'nda da tüm desteğini ortaya koyuyoruz dedi.
evet.
Böyle bir durum olursa Amerika'nın ekonomisi bunu da yani hem Ukrayna'ya hem İsrail'e ciddi anlamda mali destek, askeri mühimmat anlamında destek vermesi iç kamuoyunda bir şey yaratmaz mı? Dezavantaj, olumsuzluk yaratmaz mı?
Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin içinden de bu şekilde tepkiler geliyor.
Farklı sesler var.
Ama gelen bu tepkiler küçük kalıyor. Neden küçük kalıyor? Bazı sivil toplum örgütleri, bazı cemiyet mensupları bu tepkiyi dile getiriyorlar. Mesela sizin meslektaşlarınız da var. Bu tepkiyi, bu riski hem Biden'a yönelik, hem Blinken'a yönelik, hem de oradaki diğer siyasi önderlere yönelik soruyorlar, söylüyorlar. Ama bugün Kongre bütün her şeyi bir kenara bırakarak İsrail'in yanındayız diyor. Ek önlemler de alabiliriz diyor. Bugün Senato, ABD Senatosu bunu ifade ediyor. Bugün Beyaz Saray kadrosu bunu ifade ediyor. Yani dikkatinizi çekmek isterim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün kurum ve kuruluşlarıyla tek ses haline geldiği çok ender zamanlardan geçiyoruz.
Tüm imkanlar da seferber edilmiş durumda zaten.
Birisi Ukrayna, tabii ki, tabii ki. Birisi Ukrayna Savaşı'nda, bir diğeri hatırlarsanız Suriye'de özellikle İdlib operasyonu söz konusu olduğunda Amerika Birleşik Devletleri yan yana gelmeyi tahayyül bile edemeyeceği Rus tanklarıyla beraber yan yana gelip Türkiye'ye karşı durmuşlardı. Türkiye'nin operasyonunu durdurabilmek için. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin içindeki bu kenetlenme sadece ve sadece Filistin konusunda İsrail tarafında olduğunu göstermek için yaşandı ve Suriye ile Irak'taki terör yapılanmasını Türkiye'ye karşı bir hazırlık içine sokmakta gösterildi. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri inanın şuna, askeri yeterliliği var mıdır, şey var mıdır, parası var mıdır, pulu var mıdır? Her şey olabilir. Ama sadece bizim coğrafyamızdaki bu coğrafyaya mensubiyet şuuruyla kendisine ait hisseden ve gerçekten Müslüman olduğunu mensubiyet şuuruyla idrak edebilen ülkelerin sivil toplum kuruluşlarının her şeyi bir kenara bırakarak bugün bu kanın ve gözyaşının durması için çaba sarf etmesi, elindeki bütün dinamikleri seferber etmesi gerekiyor. Bu dinamiklerden kastım şudur, askeri dinamiklerden bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle.
Çünkü Çok daha farklı bir mesaj içerecektir böyle bir söylemin. Bu yanlış anlaşılmasın ama yani bu kadar sessiz kalmakta, bu kadar suskun kalmakta kusura bakmayın da yani düşman bile bu kadar sessiz kalmazken İslam dünyasının bu şekilde bir uyku halinde olması hakikaten yani
Kabul edilebilir bir şey asla değil, kesinlikle.
böyle akademik söylemlerle falan filan geçiştirilebilecek bir konu değil. Yani insani olarak artık bunu kabul etmek mümkün değil.
Kesinlikle. Evet, son 2 dakikamız kaldı da bir de tabii Mahmut Abbas'ın da açıklamaları var.
Mümkün değil.
Tabii onu da nereye koymak gerekir elbette, belki bir terör örgütü olduğu için bu şekilde bir ifade kullanması normal ama Hamas'ın eylemleri bizi bağlayan ve ilgilendiren şeyler değil yönünde bir açıklaması var.
Evet.
Bu açıklamayı doğru buluyor musunuz?
Doğru bulmaktan ziyade bir gerçeklikten bahsetmiş Sayın Mahmut Abbas. Öteden beri Filistin'in kendi iç siyasetinde Hamas'la Mahmut Abbas'ın arasında bir problem olduğu, çekişme olduğu ve hatta birçok konuda da gözüken o ki bir fikir ayrılığı olduğu ve Filistin konusunda, Kudüs konusunda da bir fikir ayrılığı olduğu ortada olan bir gerçek. Dolayısıyla Mahmut Abbas'ın o söyleminden ziyade İsrail'in yapmış olduğu vahşete dikkat çeken söylemlerinin göz önünde bulundurulmasını ve bir öncelik sıralamasına göre bazı girişimlerde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla onun Hamas hakkında söylemiş olduğu şeyler, fikirleri uluslararası kamuoyunda Hamas'a yüklenmeye çalışılan misyonla Mahmut Abbas'ın yüklemeye çalıştığı misyonun aynı olmadığını da söyleyeyim. Yani bir terör örgütü, tırnak içinde söylüyorum, bir terör örgütü tanımından dolayı. Dolayısıyla bugün orada yıllardır baskı altında kalan bir Gazze'den bahsediyoruz ve Hamas'ın kendi içinde de siyasi önderleriyle askeri önderleri arasında da problemler olduğunu biliyoruz. Ve bu problemlerin bu son 10 günlük süreçte de kamuoyuna bazılarının yansıdığının şahitleriyiz. Siyasi liderliğin çekilmesi gerektiğini söylediği yerlerden Hamas askeri militanlarının çekilmeme iradesi gösterdiği basına yansımıştı. Uluslararası kamuoyuna yansımıştı. Dolayısıyla şimdi Filistin'in içindeki fikir ayrılıklarının bir kenara bırakılması lazım. Dolayısıyla bu da şunu da söyleyebilirim.
Çok kısa toparlayalım lütfen. Reklam vaktim geldi çünkü.
Elbette stratejiler son bulmayacaktır. Burada Mahmut Abbas'ın bir misyon yüklenerek de bu söylemi gerçekleştirmiş olduğunu düşünebiliriz.
Doğrudur. Çok teşekkür ediyoruz kamu yönetim uzmanı Sayın Kaan Kürşat Gönül, değerlendirmeleriniz için, yorumlarınız için kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, biz de şimdi kısa bir reklam arasına gidelim. Reklam dönüşü yine konuklarımızla devam edeceğiz.